Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber iki, üç, dört dört kişilik oyunlar oynuyoruz. Hem de kardeşimle beraber. Neyse hemen. Hemen hemen hemen.
Ama merhaba arkadaşlar.
Hemen.
Benim.
Şimdi buradan şey yok mu?
Aa, ne?
Karışık seçme.
Şaka.
Ben karışık seçme istiyorum.
Among Us'a benziyor.
Karışık, karışık seçme yok.
Çıkma. Her zaman bunu oynardık.
Dur bekle. Ben yanlış yere mi bastım? Bir player var.
Yok.
Şunu şöyle alalım lan, ekran kaydediciyi göremiyorum. Video gitti zaten. Tamam Beyna, ilk önce sen seç hangisini?
Ee, bu.
İstediğini seçebilirsin. Hayır, maviye basıyoruz.
Hangisi? Mavi. Tamam.
Tamam, haritayı da seç.
Hmm, bu. Çok güzel.
Tamam. Ben kırmızıyım arkadaşlar. Beynay da mavi. Ama dur bekle.
Allah.
Sesini kısalım. Hı, bu kadar yeter.
Allahu Ekber. Geliyorum. Al.
Ya Beynay öldürdüm.
Yes. Yenince bir daha.
Şimdi sıra bende Beynay.
Tamam sen.
Sıra bende, dur. Öyle yok.
Baba.
Arkadaşlar istediğimi seçeceğim. Ben... Aa dur, şurada kupa varmış ha. iki P diyorsun burada. Burada en baştakine basın, zor olmasın. Ondan sonra buradan... Ha, random. Random mu deniliyor? Ha.
Hiç yeni çıktı.
Tamam, bunları oynayacağız. Şimdi bu neymiş? Ben pek fazla bil... Ha. Bunu biliyorum. Kuş vurmaca.
Evet. Ben bunu çok oynuyorum. Allah.
Aa vuramadım.
Değdirmedik. Değmedik. Sıfır sıfır. İkinci benler. Yes.
Aa yine değdirdi ama arkadaşlar bu hile.
Hayır, hile diye bir şey yok. O değil, o bir şey değil ki.
Ama
Allah. Değdiremedim.
abi hayır, ama bu hile.
Oynasana. Oynamıyorsun da ondan.
Aha ben de kazandım. Final road diyor arkadaşlar.
Final bu.
Ama beni iki tane vurdu yani.
Evet.
Mecbur yenecek. Yenemezsin zaten ama.
Ben yendim yine.
Yine beni yendi arkadaşlar. Ben yenemiyorum. Ama görürsün.
Abi yılan. Allah. Hmm, tek kaldı.
Ne oldu?
Sen öldün değil mi?
Evet. Ben oynamıyorum ki. Sen oynuyorsun. Ben buna bassam buna bassam hiçbir şey olmuyor.
Ee, Fadime geri sesleniyor ya o.
Ya sesini kısın ya.
Gerisi var bir şey diyeyim ya da. Ben böyle çok kızıyorum bak.
Arkadaşlar biz bir araya geçtik. Çünkü babamlar içeride konuşuyordu. O yüzden oraya geçtik.
Sinir oluyorsun sen. Öyle. Hadi.
Ben devam ki yapıyorum arkadaşlar. Çünkü Beyna, Beyna arkadaşlar o köşelere çarptı.
Ölürsen ben
Ben de çarptım.
Sen.
Kim yendi? Ben yendim. Yeah, bir tane win aldım arkadaşlar. Beyna yendim şu an seni. üç puan önde.
Oo, en sevdiğin yarış Allah.
En sevmedim.
Ters taraftan gidiyor. Abi.
Kim, ben mi?
Evet. Ben doğru taraftan gidiyorum.
Hayır. Oğlum oha.
Buradan gitmemiz lazım.
Ne oluyor?
Buradan gidip şuradan döneceğiz.
Ha, dur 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 sen yanlış yere gidiyorsun. Arkadaşlar ben mavi arabayım. Beynay turuncu araba.
Hayır.
Evet.
Ben mavi araba.
Ma
Sen turuncu araba.
Emin misin?
Eminim.
Aa, ben turuncu arabaymışım. Ben kendimi arkadaşlar şey zannediyordum.
Mavi.
Mavi.
Allah. Merhaba. <laughs>
Bir kere ben de geçtim.
Allah. Ben de ben bir kere geçtim. Geçemedim. Ters, hayır, buraya doğru gitmem lazım.
Sen şu an yanlış gidiyorsun.
Ben mi yanlış gidiyorum?
Evet. Sen şu an çok, o kadar çok yanlış gidiyorsun ki.
İşte bu. Eminim ki ben yeneceğim.
Yes, ben yendim.
Allah.
Yes be.
E hadi. Hala devam etmiyor. Üç tane seç.
Arkadaşlar bunun kazananı benim. İşte bu kadar basit. Hadi bakayım.
O kadar basit.
Şimdi dur.
Ortada şey çıktı. Abi kamerayı şuraya al.
Yok yok, oraya alınmaz. Orada ben göremiyorum kamera, video gitti zannediyorum. Ama burada bak, burada gördün mü turuncu şeyi? O kaydediyor.
Buna bas. Buna bas.
Tamam.
Sıra bende.
Hemen arkadaşlar yine random seçeceğim. Şuradan kupaya iki P.
Ben.
Benim şey karışık seçiyor. Ben seçmiyorum bak.
Ben.
Hayır dur ya. Şuraya basıyorum. Karışık seçiyor. Anladın? Ben de seçmiyorum. Aa, bu çok iyi. Kırmızı tavuk benim arkadaşlar. Ben yendim. Beni arkada kaldı. <laughs> Beni arkada kalma.
Oo, en sevdiğim.
Tank. Benim de en sevdiğim arkadaşlar.
Öldüreceğim seni. Gel.
Öldüremezsin.
Öldürdüm. Diğer kısımda nasıl öldürdüysem.
Hayır, bu sefer ölmeyeceğim. Bu sefer, bu sefer takipçilerim için ölmeyeceğim.
Öldür!
Ölmeyeceğim. İşte bu kadar. Yendim arkadaşlar. Bu da benim puanımdır. Hadi bakayım. Bu ne?
Unicorn.
Beren sen yeşile bastın.
Hı?
Yeşile basmak yoktu. yüzde altmış ben yendim yine. <laughs> Arkadaşlar oyunu anlamadım.
Benimki daha güzel oldu.
O yüzden bastım böyle karışık oldu.
Yine mi? Bu sefer e, karışık seçmeyelim ya.
Evet. Yok, karışık seçim daha güzel oluyor.
İyi. Üç tane seçeceğim. Bir tane seçeceksin.
Çok iyi, çok iyi. Daha iyi. Dur bakayım, kupalara basalım. Kupalara bir daha basıyorum. iki P diyorum burada. En fazla kupaya mı gelsin? En fazla kupaya geldim. Hadi bakalım.
Herkes var.
Oo arkadaşlar botlar da var şu an.
Ben şu an maviyim.
Ben kırmızı kırmızı arabayı.
Ben maviyim. Ben önde gidiyorum.
Beni önde gidiyor. Ama merak etme, seni geçecekler.
Allah! Ben araba sürmeyi bilmiyorum.
Arkadaşlar ben önde. Arkadaşlar ben şu an en önde olan benim. Onlar.
En arkada olan da biziz. Üç.
İkinciyi de geçtim. Ama benim arabaya bir şeyler oluyor. Tamam arkadaşlar ben yendim.
Dersen dur.
Huu, yendim.
Allah!
Aa, diğerlerini de beklemek zorundayız.
<laughs>
Bekliyorum.
Ay.
Git git devam et. Yo, daha devam edilmiyormuş, tamam. üç puan ben aldım. B N iki puan aldı. sıfır sarı bir puan.
Bir.
Su içeceğim oğlum.
İki.
Beş altı dakika.
Allah!
Ben kırmızı. Oha, ben nereye gitmişim? Beni adam gibi oyna.
Allah!
Arkadaşlar ya benim araba başka bir yere gitmiş.
Ben gidiyorum. En önde olan ben.
Ben oynamayı bıraktım. Beni ekran kaydediciye getirmeyin oha.
Allah!
Yeşil yendi.
Yeşil yendi.
Bot yendi lan.
Allah düştük.
En kötü ben mi oynadım burada şimdi?
Ben de kötü oynadım.
Aa, bizi de beklemek zorundalar. Of ya.
İşte.
Oyna beni. Oynayın.
Allahu Ekber. Dur. Beni.
Ha, nasıl olduğunu şimdi anladım. Ama dur, benim araba kendi kendine gidiyor. Bence biz bunu şurada bırak beni.
Benim arabası.
Dur arkadaşlar. Bu, bu sefer random değil. Ee, beni bir tane seçer misin? Ama hep aynı olmak yok.
Seçerim.
Mesela sen tankı seçtin. Daha seçemezsin.
Hı, tamam.
Böyle güzel bir şey seç böyle.
Allah dur bu yanlış. Bunu seç.
Tamam. Hadi bak, bir daha yanlışlıkla değerse kabul etme. Hı. İki kişilik haritayı da seç. Bu ne oğlum?
Evet, böyle şey yapıyorsun. Bir tane vuruyorsun. Sonra geri doğuyor. Bastırarak tut ki çıksın. Ha. Çıkış yerine vuracağım. Şuraya vuracaksın işte.
Buldum ben, çıktım bile.
Ben de çık. Allah ben öldüm. Şimdi bir daha doğdum.
Kaç. Kaç.
Nerede?
Beni öldürmesin. Burada en çok birbirini öldüren kazanıyor beni.
Niye ki?
Anladım.
Biliyorum. Gel. Gel seni güzel öldüreyim.
Bekle, mermim yok.
Oh canıma değsin. Aa yatak.
Kaç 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 kaç.
Yatak buldum.
Aa, ne oldu? Aa, bana bir şey geldi.
Ne?
Özel bir güç müç bir şey geldi bana.
Mermim bitti.
İki
Baba tamam.
İki dakika kaldı hadi.
Tamam. Beni sen git bana su doldur.
Sen de benim yerime oyna. Ama sakın bir kere kendini öldür.
Bana bir su almaya gitti arkadaşlar. Şu an videoyu sahurda çekiyorum.
Al beyler.
Ben yendim. Öldürdüm seni. Hemen bitsin diye öldürdüm.
İyi yaptın.
Teşekkür ederim.
Şey değil.
Videoyu da bugün yayınlayamayacağım ama galiba. Yarın yayınlarım. Uuu.
Çarpıya bas.
Sahurda sahurda iki kişilik oyun oynuyoruz.
Sıra sende.
<laughs> Ben güreşi seçeceğim.
Güreş nerede?
Evet.
Güreş.
Birbirimizi buradan atmaya çalışıyoruz.
Al.
Ya ama dur, daha başlamamıştı ki. Git. Geber. Beni kendini atma. Sen beni atmaya çalışacaksın.
Ben de sana.
Dur.
Dur dur dur.
Allah.
Kendisini attı. <laughs> Teşekkür ederim. Bana puan geliyor kendini atınca.
Ah! Ah! Oh tamam.
Niye? <laughs> Niye? Niye kendi kendini attın?
Hadi hadi. Sıra bende.
Şimdi sıra sende. Seç.
Aa.
Bir sürü de var ha.
Ne kadar hangisini alacağımı bilmiyorum. Bu.
Aa, ben de tam onu seçmek istiyordum. Unutmuşum. Bu çok güzel arkadaşlar. Hadi sapla bıçağı.
Kapıdan birincisini de ikinci. Niye bana gelmiyor?
Sıra sıra benim.
Annem dişlerini fırçalıyor. Allah kahretsin.
Oo. Oo.
Bunu nasıl yapıştıracağım?
Bekle, ben daha atmadım bıçağımı.
Ben attım ya.
Yes. Birinci puanı ben aldım.
İkinci puanı da ben alayım. Al.
Hayır, ben bunu anlamadım ki. Neyse.
Dönme dolap.
Arkadaşlar çok güzel.
Hadi yapıştır.
Aa! Aa, sen de atamadın. Çok iyi.
Beraber. Bunun ne olduğunu ben biliyorum.
Ama ben bunu anlamadım ki ya.
Abi iki, iki böyle şey oluyorsun. İkimiz yendi.
Tamam. Şimdi ben mi seçiyorum?
Sonra
Tamam.
ben seçtim.
Aa dur dur yanlışa bastım.
Bir daha yanlışa bastım diyemez.
Hmm, ne seçsem ki?
Kafadan bir şeyler.
Aa, top kurtarmacı. En büyük topu yapıp atan kazanıyor.
Allah. Ben bunu
Benen şu yeşil topu senin büyütmen lazım. Ne yapıyor? Hayır, benim üstüme geliyor yeşil top.
gelsin ben de onu.
Bana vurmaya çalışmayacaksın ki Benay. Bak sen. Aa, yeah!
Ben bunu anlamadım ki.
Bak şu yeşil topu o mavi şeyleri atıyorsun, o büyüyor bana geliyor. Ben atarsam bak görüyor musun?
Al.
Oha, duvardan sektirerek vurdum.
Biraz sen istemiyorsun.
Hayır.
Bir bir.
Tamam.
Geliyor geliyor geliyor. Kaç. Gelsene tabii ya.
Arkadaşlar video bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Hayır.